Lisanslı serimiz All-in-One, yani her şey dahil serisinin belki de bugüne kadarki en dolu dolu haliyle karşınızdayız. Burada KUARK-OMNIA All-in-One duruyor, yani her şey dahil bu sisteme. Hatta öyle ki burada görmüş olduğunuz ekipmanlar, klavye, mouse, kulaklık, mousepad'in yanında bir de oyuncu forması, e-spor formanız bile bu sistemin içerisinde sizlere gelmiş olacak. Mümkün olan tüm parçalarımız M S I'dan ekran kartımız, anakartımız, kasamız, S S D'miz, bunun yanında Intel'den işlemcimiz, Kingston'dan RAM'imiz bulunuyor. Burada görmüş olduğunuz gibi yine M S I'dan çok güzel bir oyuncu monitörü de bu serinin içerisinde bulunuyor. itopya nokta com'un lisanslı serisi All-in-One'ı şimdi toplamaya başlayalım. Sistemin montajını tamamladık. A S M R tadında çok güzel bir montaj olduğunu söyleyebilirim. Şimdi ilk enerjiyi verelim. Sisteme bakalım enerji gidiyor mu? Burada biraz geç açılabilir ki öyle de oldu. Evet, geç açıldı sistem biraz çünkü ilk defa daha sistemi montajladık. İlk enerjiyi verdik. Herhangi bir şekilde kurulumu yok sistemin. Ancak sisteme baktığım zaman enerji gitmesi gereken yere enerjilerin gittiğini görüyorum. Elektriksel anlamda bir problem olmadığını en azından buradan çıkartabiliyorum. Kurulum aşamasında daha detaylı olarak bakacağız. Zaten buraya da belki birazdan BIOS ekranı gelir ki gelmiş zaten. Burada sistemde ilk etapta bir sorun olmadığını anlayabiliyoruz. Peki bu sistem içerisinde ne var? Biraz daha detaylı olarak bahsetmem gerekirse ekran kartı tarafıyla başlıyorum. Ekran kartında M S I'dan GeForce R T X üç bin altmış O C modeli bulunuyor. Overclocklu bir Ventus modeli, iki X modeli. Bu ne demek oluyor? Üzerinde iki tane fan var ve Fabrikasyon olarak da overclocklu, hız aşırtmalı bir şekilde bize geliyor. üç bin altmış olduğuna bakmayın, on iki gigabaytlık versiyonuyla oldukça güçlü bir model olduğunu söyleyebilirim. Hala on iki gigabaytlık bellek kapasitesiyle yüksek oyunlarda hala güzel grafik performansı sunabiliyor. Bunun yanında tabii ki Nvidia teknolojilerini de hala bu kartta çok rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Bunlardan birincisi R T X. R T X Nvidia'nın ışın izleme teknolojisi. Bu teknoloji sayesinde oyun içerisinde ışık hesaplanıyor ve tıpkı gerçek hayattaki gibi kırılması sağlanıyor. Ayrıca sadece oyunlarda değil, destekleyen mimari uygulamalarınızda da bunu kullanabilirsiniz. Bu sayede oyun içerisinde çok daha güzel ve gerçekçi bir atmosfer oluşuyor ve oyun keyfimiz artmış oluyor. Güzellik kadar performans da çok önemli tabii ki. Burada da D L S S yapay zekanın gücü devreye giriyor. D L S S teknolojisi Nvidia'nın ölçeklendirme teknolojisi. Bu teknoloji sayesinde yapay zekanın gücüyle birlikte performansımız üç dört kata kadar artabiliyor. Bu sayede görüntüde herhangi bir bozulma olmadan doğala en yakın şekilde yüksek performans olarak görüntüyü görebiliyoruz. Bunun yanında refleks tabii ki bu ekran kartında kullanabildiğimiz bir diğer Nvidia özelliği. Bu da girdi gecikmesini düşürerek sistemdeki girdi gecikmesini azaltarak rekabette bir adım öne geçmemize olanak sağlıyor. Bunun yanında Nvidia Studio ve Broadcast'te yine bu ekran kartında kullanabileceğiniz diğer uygulamalar. Ekran kartının yakın arkadaşı işlemci tarafında Intel'den işlemci kullanıyoruz. i üç on üç bin yüz F modelini kullanıyoruz. üç bin altmışta uyumlu bir ikili olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle bu tarz fiyat performans sistemlerde gerçekten güzel sonuçlar verebiliyor. Tekli çekirdek performansı oldukça yüksek. dört buçuk gigahertz'e kadar çıkabiliyor. Overclock yeteneği kapalı, yani çarpan kilidi kapalı. Ancak buna rağmen bu dört buçuk gigahertz'lik performansın iyi olduğunu söyleyebilirim. Bunun yanında dört çekirdekli sekiz iş parçacıklı bir işlemci. Sistemi tabii ki M S I'dan Pro H altı yüz on M E anakart üzerine kuruyoruz. Burada D D R dört versiyonunu kullandık biz uygun fiyatlı olması açısından. Gerçekten uzun vadeli ve yüksek dayanımlı bir anakart olduğunu söyleyebilirim. Zaten Pro serisinin temel özelliği bu. Üzerinde iki adet RAM slotu bulunuyor, M iki slotumuz bulunuyor. Bunları da biz doldurduk tabii ki. RAM tarafında Kingston'a başvuruyoruz. Burada kullandığımız RAM'lerimiz sekiz çarpı iki toplamda on altı gigabaytlık bir kapasiteye sahip. Bunun yanında D D R dörtte çok alışık olduğumuz üç bin iki yüz megahertz'lik bir frekansa ve C L on altıda gecikme değerine sahip yeterli bir performans olduğunu rahat bir şekilde söyleyebiliriz. M iki S S D tarafında da tabii ki yine M S I'ye başvurmuş durumdayız. Burada beş yüz gigabaytlık bir M iki S S D kullandık. S S D'mizin üç bin altı yüz megabaytlık bir okuma, iki bin üç yüz megabaytlık da bir yazma hızı bulunuyor. Gerçekten yüksek performanslı bir S S D olduğunu söyleyebilirim. Hem oyunlardaki bekleme ekranlarını azaltıyor hem de dosya transfer sürelerinizi ciddi anlamda düşürüyor. Sistemi de yine M S I'den kasa içerisine topladık. Burada görmüş olduğunuz yüz yirmi A B altmış beş kasasına toplamış durumdayız. Bu kasanın sevdiğim iki yanı bulunuyor. Birincisi güç kaynağı içerisinde geliyor. altı yüz elli watt seksen plus'lık bir güç kaynağı bulunuyor içerisinde. Bu diğer kasalarda da gördüğümüz özellik aslında. Diğer birçok kasada da bunu görebiliyoruz. Ancak daha da önemli, daha güzel bir özelliği var ki içerisinde altı tane fanla birlikte geliyor.
üç önde, bir arkada, iki de yukarıda olmak üzere altı tane R G B fanla birlikte geliyor. Arka tarafta da bir kontrolcü üzerinden bu bağlanmış durumda. Yani tek bir noktadan hepsini kontrol edebiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel ve değerli bir detay. Bunun yanında üste baktığımızda da birçok giriş çıkış yuvasını görebiliyorsunuz. Ancak en önemlisi iki adet U S B üç sıfırın da yukarıda hazır olarak bulunması. Hemen buradan sağ tarafa geçmek istiyorum. Monitörümüze değinmek istiyorum. Burada da M S I'nin yüz seksen hertz bir M S'lik oldukça yüksek performans verebilen bin seksen p'lik bir oyuncu monitörünü kullandık. Gerçekten bu sistem için uyumlu bir monitör olduğunu söyleyebilirim. bin seksen p çözünürlükte yüksek F P S değerleri alabiliyorsunuz. Hem rekabetçi tarafta hem de hikayeli oyunlarda size güzel performans verecektir. Rapid I P S bir panele sahip. Bu sayede hem hızlı tepkiler alabiliyorsunuz hem de güzel renkler görebiliyorsunuz. Az önce bahsettiğim gibi hem rekabetçi tarafta hem de hikayeli tarafta size çok güzel anlar yaşatacak bir monitör olduğunu söyleyebilirim. Bunun yanında oyunu rahat bir şekilde oynamanız için de ekranda görmüş olduğunuz Bloody ekipmanları kullanıyoruz. Klavye, mouse, mousepad ve kulaklık olmak üzere fiyat performans oldukça güzel bir sisteme sahip olacaksınız. Ve son olarak tabii ki rekabeti en üst düzeyde yaşamak isteyenler için, o moda girmek isteyenler için de espor forması, B B L'in efsanevi espor forması da yine bu sistemin içerisinde sizlerle buluşuyor olacak. Gerçekten tam anlamıyla komple bir oyuncu seti, all in one, her şey dahil bir set sizlerle buluşmuş olacak. itopya nokta com'un imzalı efsanevi serisi tüm hızıyla devam ediyor. Bu seriyi nereden satın alabilirsiniz? Bu sistemi nereden satın alabilirsiniz? Birincisi açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak hızlı bir şekilde sistemi satın alabilirsiniz ve kargo ile kapınıza kadar teslim alabilirsiniz. Bir diğer satın alma seçeneğiniz de tabii ki itopya nokta com'un mağazaları, dört adet mağazası bulunuyor. Bu mağazalara gelerek de bu sistemi ve çok daha fazlasını görerek satın alabilirsiniz diyorum ve şimdi sizi oyun testlerine bağlıyorum.